Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Porkatal'la birlikte girdik dedik, güçlerimizi birleştirelim dedik. Ama arkadaşlar PorkataL Gus almadı. O yüzden de şimdi onu taşıyacağım. Hadi bakalım. <laughs> Bakalım taşıyabilecek miyiz? Let's go.
All troops deployed.
İnşallah güzel bir maç olur yine. Karşıda olduğu maç gerçekten efsane bir maçtı. Çok zevkliydi. İzlemediyseniz eğer arkadaşlar mutlaka o maçı izleyin. Yani mutlaka diyorum. Çok şey kaçırırsınız. Tam bir böyle hard maç arkadaşlar. Neyse şimdi bu maça fokus. Yani soğukkanlı ol. Tamam güzel. Bak gördünüz mü? Skill'e vermemem çok iyi oldu. Böyle soğukkanlı bir şekilde kaçtım. Base atmak çok istemiyorum da. Tamam güzel güzel. Base atmaya gerek yok. Adam canımızı bastı. Ölme ölme. Bak şimdi izle. Al lan. Lan alev atışına bastım. Oğlum niye basılmadı alev atışına? Çekil. Ya çekil ya. Bak. Ah, çok sinir oldum şu an, dur. Eğer bir ölüyüm var ya. Gel lan buraya. Ama bak ben kesecektim onu. Onu ben kesecektim. Neyse olsundu. Adam belki iyi niyetle kurtarmak için yapmıştı değil mi? Selena'nın bir canı var. Geldim Selena diye. Ben de hemen diyorum ki adama kill köpeği gibi. Ben kesecektim onu. Kill'i ben alacaktım. <laughs> Ama inanın kill umurumda değil. Lilia'ya sinir oldum ya orada. O yüzden yani. Yoksa bana ne, bir kill almasam ne olur arkadaşlar. Nasıl olsa kill makinesiyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Neyse ilk kanda yine parmağımız var. İlk kanda her zaman parmağımız var. Geldim geldim. Güzelsiniz takım, helal. Ben boşa geldim lan. Ben bir tık boşa geldim. Kanka bu killini unutma tamam mı? Tamam kanka. Unutmayız kanka tamam. Gel. <laughs> Gel kardeşim. Sen de unutmayacaksın. Gel. Al. Tamam bunu da unutma tamam. Bunu da yaz kenara haydi. <laughs> Allah Allah. Kanka bu killini unutma tamam mı? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada hazır videomuzun başındayken şöyle bir tane videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi. Yerimiz güzel, bekle. Selamun aleyküm. Tıs. Tısı birazcık geç tısladım ama. Tamam süpersin. Bir tur çıkmam lazım. Kaç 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 kaç. Ikın. Ikın. Ikınma power. Bekle. Tamam güzel işte böyle. Baba sakin davranıyoruz. Ikınıyorum falan ama yani o şey iyi kaçmak için. Yoksa aslında içeriden sakiniz. Ama dışarıdan ıkınıyoruz. Kaçma taktiklerini anlatıyorum size. <laughs> Uygulayabilirsiniz. Ikınmak önemli ama onu söyleyeyim. İstiyorsanız deneyin. Normalde 10 tanenin ikisinde kaçabiliyorsanız, ıkınırsanız 10 tanenin 6'sında kaçabiliyorsunuz. Selamun aleyküm derken saflaştığını bastı. Okey. Böyle takıma infosunu verelim onun. Burayı ittirelim. Bir tur belki üstte oynayabilirim.
Bir tur Porkatal'ı öne geçirelim. Buradan geçer lan. Selamun aleyküm tıs. Kardeşim sana tıslamayı seviyorum ha. Derken eyvahlar olsun. Sakin sakin. Soğukkanlı Selena. Sakin ol. Allah'ım ne olur ölme. Allah'ım ne olur. Gel lan. Lan ölsün o. Oh tamam. Alev atışım niye Lilia'ya gitti acaba? Çok ilginç. Neyse ki öldü güzel. Soğukkanlı Selena ama çığlık atarak. <laughs> Bir base'e gidelim. Derken double kill geldi alt koridordan sayın seyirciler. Eyvah. Eyvah eyvah. O kötü oldu, adamla canı birmiş lan. Dur bakayım günü kurtarabilecek mi? Kahraman Selena yola koyuldu. Bakalım günü kurtarabilecek mi? Evet sayın seyirciler. Haydi oğlum. Kafasına be. Tamam misillemesi bitsin bekle. Sakin. Soğukkanlı. Al kardeşim. Güzel. Kili daha edeceğimiz aldı. 10 numara. İşte böyle. Hemen günü kurtardım. Gördünüz mü? Bak üstü düşürüyor. Altta da kill alındı diye gidiyor. Altı da günü kurtarıyor. O da bize yani. Sıkıntı yok. Bu maç Porkatal'ı taşıyacağız dedik. Dedik mi dedik. O zaman taşıyacağız. Bir tur üste gidip kestirirsem diyecektim. Beni gördü. Tamam sıkıntı yok. Görsün. Şulanı oynarsam tahmin edemez. Hadi bir yılanlayalım Porkatal. Tıslayalım. Tam nasıl tıslıyormuş. Bekle. Şşş, ses yapma dur. Tamam evet bekle. Selamun aleyküm tıs. Aklını alırız lan böyle. Güzel. <laughs> Kudur. Esmer var ya şu an kafayı yemiştir. Bu iki kanka mı? Kanka bastım sana muteyi. Hadi güle güle kardeşim. Ben boş yapıyorum. Direkt muteyi basarım. Boş yapana muteyi basarım. Acımam. Haydi. Yes be. <laughs> Süper. İşte bu. Oh. Çok güzel çaldı. Tuttum bunlar. Tamam onun sapı yok. Bu da 3. <laughs> Hadi. Çıkayım çıkayım çıkayım. Ölmeyin sakın. Oh, oğlum ne oynuyoruz lan? O da öldü. Tamamdır. Vallahi ne oynuyoruz ha. Çok güzel çaldık Turtle'ı. Ne oldu Link? Bana flame atıyordun kardeşim. Selena bu iki Selena bu iki Selena. Allah'ım yarabbim. Altta ölüyor. Ondan sonra tamam Selena yukarıda. Öf Selena'nın suçu ya. Asla kendi suçu olmaz. Açıp izlesek acaba orada hatası var mı yok mu? Ama yok. Öldüyse Selena yukarıda, Selena'nın suçu. Ben burada XP koridorunu düşürüyorum. Safını alıyorum. Kuleyi açıyoruz. Adam diyor Selena bu iki oldu.
Kardeşim bak ısırırım ha. Ah lan oraya yürüyecek sandım. Gel o zaman. Oha! <laughs> Oğlum o neymiş kardeşim? Leslie de vurdu değil mi ona? Adam bir anda yok oldu lan. Bence adam da beklemiyordu. Aynı tepki vermiş olabilir. Gördüm onu, gördüm onu, bekle. Okey, o da olur. Onun misillemesi var işte, o sıkıntı. Neyse misillemesini aldık. Güzel güzel, sıkıntı yok. Devam, böyle devam kardeşim.
夢に向かって進
Aa, selamünaleyküm tıs. <laughs> Oh, ne güzel tıslıyoruz lan. <laughs> Adamların aklını alıyoruz. Buraya da oynarız. Korkumuz yok. Derken korkuyorum bir dakika. Lan o nasıl tutmaz? Bekle geri döneceğim. Sakin ol, satmadım seni. Hiç satar mıyım arkadaşlar kremi? Güzel. Devam devam devam. Hepsini kestik mi? Vallahi birini kestim. Çıktım çık çık çık. Oh. Riskli hareketler. Kaçtım onlar. Kaçtı. Baktılar bu Selena manyak. Dediler kaçalım.
アイドル？いいえ、私は実力派アイ ドル なのよ。
Bakın bir tur bekleyin. Ben bir kişiyi tutayım. Ne olur ne olmaz. Satmayalım lütfen. Yani ne kadar ezdiğim maçları kaybettim arkadaşlar bugüne kadar biliyorsunuz. O yüzden aman ha. Yiyordun, yiyordun. Seni gidi seni. Koş koş koş. Porkatalı kesiyorlar koş. Geldim geldim geldim. Yettim gayri. Süper bir stun girdim. Nice oğlum, darma duman ettik. Bekle. Bak ikisinde de işaret var. Oradan şöyle çıkıyorum. Oradan sonra şöyle. Bak ölmeyeyim lan. Aklımda böyle planlamamıştım yani. Aklımda böyle manyak hareketler yapıp ikisini birden kesiyordum falan filan böyle. Bak, aklımdaki başkaydı arkadaşlar ama başaramadık. Maalesef gerçeğe dökemedik. Olsun be. Yine de çok iyi oynadık. İki kişi kestik ya. Daha ne? Vallahi 10 numara zevkli maç dönüyor ha. Bayıldım. Şimdi gidiyoruz, agresife devam ediyoruz. Deli ediyoruz rakibi. Deli deli. Deli olursun nickini boşuna mı koyduk sandınız arkadaşlar? Ben bütün nicklerimi bir anlamı olsun diye koyuyorum. Hop. Oğlum niye atlama lan? Neyse Fredrin'i tuttuk. Başarılı stun. Ama ölmedi. Şuraya kaçarken şöyle. Yok ya, çok uzağa kaçırıyor. O zaman mid'e koşuyorum. Geldim geldim geldim. Durmak yok. Kardeşim sen böl. Hadi oğlum. Kafasına sniper'a bakar mısın? Adam dojlayamıyor bile. Bekle. Vur oğlum.
Allah'ın kafana derken <laughs> ona gerek yokmuş. <laughs> Ona hiç gerek yokmuş. Olsun. Nasıl olsa boşa atıyoruz. Boş verin. Yer misin şunu? Yer misin? Yemez misin? Yemedi arkadaşlar. Yemezmiş. Böyle yukarıdan tutarsam güzel olur ama şu an fırsat yok. Önce bir Lord'u alalım. Ondan sonra bakacağız. Alayım mı Lord'a? Bak bekle. <laughs> Öyle alırım işte. Karşı takımdan olsaydın Lord'u almıştım. Hadi. Oğlum lan. Lan üzerine stun geliyor. İnsan bir der. Anam Allah'ım stun geliyor. Geri çekileyim. İleri gideyim. <gasps> Oğlum bak sinirleniyorum ha. Rakip takım. Bir de ölmedi mi? Neyse bu öldü güzel. Oğlum, yavaş lan. Vallahi var ya şu Lilia böyle dodge'lamıyor yani. Lilia değil sadece. Dodge'lamayan adamlar beni sinir ediyor. Yalnız öleceğim aman ha. Yani bizimki öldü, ben ölmedim. <laughs> Tamam güzelsiniz takım. O da öldü, helal takım. O değil de ben bir canla ne yapıyorum ya? Onu ben alayım mı? Ben alayım mı? Ne olur lan. Bak vallahi hak ettim. Ama kardeşim lan şu maç Blue'yu bu Selena hak etmediyse daha ne ya? Harbi ayıp ya. <gasps> Dibinden geç lan. Evet şimdi üstten kenardan arkadaşlar en sevdiğimiz yerlerden bir tane yolladım. Kafasına geldi. Bir de füze yolladım. Ve onlar ölmüyor. Çıktılar ya.
この街は退屈しないわ。
Zhonya var. Beni gör, beni gör. <laughs> Kesebileceğinizi sandınız lan. He? Ne oldu? Harika oyunu basarım işte böyle. Bak onu da yakaladım. Vallahi Zhonya'ya güvenip bir giriş yapıyorum. Tamamdır. İşte bu ya. GG. Oğlum ne güzel maçtı ya arkadaşlar. Aksiyon hiç bitmedi. Çok güzeldi ya. 10 numarada oynadık. İşte bu. Evet, Porkatal'ı taşıdık. GG. Güzel maçtı. Bu arada önceki sesli birlikte çektiğimiz videoları izlemeyenler varsa onları da izleyin arkadaşlar. Birlikte sesli videolarımız var. 87 yıldız olmuşuz. Nice. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Porkatal'ın kanalında aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Oradan onun kanalına da gidebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Gününüz süper geçmiştir arkadaşlar. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Konuşamadım. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Let's go. Bunu bana ver bakayım, bana poncuklarımı. Şimdi o bizden önce itecek. Orası kesin.
Biz de şöyle yavaştan tatlı tatlı derken o ne? Alo. Ne yapıyorsun oğlum? Alo. Lan çıksana, iki olamayacağım. Al işte ya. Oğlum bütün cinsler beni buluyor yemin ederim. <laughs> Tipe bak ya. Gelmiş mi ittiriyor. Neyse olduk iki, sakin. <clears throat> Bekle. Tam yengeç öldüğünde kafasına. Kay kay kay. Öl lan. Lan öl lan. Öl lan. Bak ya. Al kafana bomba kardeşim. Hadi hadi az öte öl. Lan niye ölmedi? <laughs> Oğlum şaka mısın? Ya o da ölmeyecek. Allah'ım ya Rabbim. Kes lan onu. Kes lan onu Link. Adamsın kardeşim be. İşte bu. Hadi. Onun da kafasına gel buraya sizi gidi ballar sizi. Balını sökmez derken. Hadi hadi. Lan ısırığın süresi bitti, kaç. Allah'ım yarabbim bu nasıl bal lan böyle, bekle bekle bekle. Hadi oğlum. Al kafana lan, gel buraya. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamamdır süper. Bak bu gerçek bal. Bu yetenek balı lan. Yeteneğimi sergiliyorum, ondan sonra bir canla kaçıyorum. Yetenek balı. Sizinkiler sahte bal. Onlara kanmayın arkadaşlar. Böyle bakalım. Arkadaşlar videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir de siz beğeni atarken sizlere şunu hatırlatayım. Videolarımızın destekçisi sponsorumuz Playsel sitesinden elmas alışverişi yapmıyorsanız arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim yapmanızı. Aşırı ucuz, aşırı derecede en hızlısı olabilir ve güvenilir. Çok gönlünüz rahat olacak şekilde elmas alışverişi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Etkinliklerde kullanabilirsiniz. Premium tedarikte her şeyde çalışıyor. Sıkıntı yok yani. Bence bir göz atın. Fiyatları görünce zaten kendiniz ikna olacaksınız. Diyeceksiniz ki lan ben niye buradan almıyormuşum? Bak Blaze'li. Bekle oğlum sen. Al lan kafana gel buraya. Birinci de tutamazsam ikinci de kafanı stun atarım ha. Kafanı stun atarım. Muhteşem bir cümle. Merak edeceğim. Burayı alalım.
世は魂。闇の中で
Üste bir gidelim ya. Orada bir olay çıkmış. Aksiyon çıkmış. Bensiz aksiyon falan filan olmuyor. Yakışmıyor. Geldim geldim geldim. Bekle kardeşim. Bekle. Birini tutarsam hepsi öldü. Ve hiçbirini tutamıyor. <laughs> Hiçbirini tutamıyor sayın seyirciler. O yine mi ölecek? Evet. Oho. Ben de mi öldüm? Bak sakın. Sakın bak sakın. Ne olur beni görün lan. Öldüm mü? Öldüm ya. Öf. Ben de öldüm. Adam çok kastemde. Tek atacak şimdi.
Okey, Digi'nin ultisi yok. Karşıda Digi de var oğlum ya. Karşıda Digi olunca işler sıkıntıya giriyor biliyorsunuz ki. Ne oluyor? Vallahi işler sıkıntı. Dur bakayım kurtarabilir miyiz? <clears throat> Pardon arkadaşlar. Haydi salladım sana kafasına. Gel bakayım nereye gidiyorsun lan sen? Bir şey değil mi? Gene öldük. Harbi diyorum yine öldük. Allah'ım ölmeyeyim ne olur. Ölmedim mi? Ölmedim lan. Helal lan bana. Neyse gerek yok, onu atmayalım, harcamayalım. İşte bu. Öleceğim sandım ha. Kavga da mı çıktı? Evet, kavga da başlıyor.
最後の一呼吸を楽しむがよい。
Bakalım nasıl kurtaracağız bu maçı. Onu keserim lan, dur. Adam gitti ki. Alta mı oynasak? Digi'den uzak durmak mantıklı. Ama bizimki üstte ölürse, orada olay çıkıp bizimkilerin hepsi ölürse iyice sıkıntı. Link onu keser mi? Ha, güzel güzel. Sola kill attı adam, çok iyi. Gitmeye gerek kalmadı da. Orada ne oluyor? Kardeşim bir şey soracağım. <laughs> Siz neden 2 vs 4 giriyorsunuz? Bence çok mantıklı bir soru.
昔の
Bekle bekle. Selamünaleyküm. Tıs. Kaç oğlum. Ha, ultisi var işte. İşte. Hızlı tıslama hareketi yapamadık. Yolladım oraya doğru. Çok iyi tuttum. Gel bakalım gel. Uzaktan sana bir sniper'ı gömerim öyle. Bak Digi. Sakin oğlum. Sakin. Sakin Gürkan. Kes bunu da. Oğlum ya. Var ya şu an <laughs> bir kuduruyorum. Şu Digi'lere bir kuduruyorum, anlatamam.
私に歯向かうとは。
Digi oynamayın arkadaşlar. Oynamayın. Banlayın. Yoksa böyle tilt ediyor işte. Çünkü sen niye banlamadın? Çünkü ne alaka oğlum? Peki. <laughs> Türkçe gidiyor benim <laughs> yavaştan. Çünkü sen niye banlamadın? <laughs> Peki sen niye banlamadın eşek kiti? Çünkü başka şeyler banlıyorum şu an. Takıma banlatmaya çalışıyorum Digi'yi. Banlamadıkları zamanda da öyle kalıyorum işte. Birazcık risk alıyorum. Dur bakalım. Takım kavga etmeyin kurban olduklarım. Yapman kuzum.
に従うか、それとも死ぬか、選ぶがよい。
Kazanabiliriz. Üste gidiyorlar yine.
Bizimkinin haberi var mı peki üste gittiklerinden? Sanırım yok. Evet yokmuş. <laughs> Adamlar bağıra bağıra diyor ki biz üste geliyoruz kardeşim. Alo diyor. Tamam çok iyi. Ultisini aldık çok iyi.
目には目を。
De bu ne oğlum? Bu nasıl bir hasar lan? Çok güzel. Go go go. Tamam bunu da gel. İttirdim. Vur kafasına. Tamam güzel. İşte bu. Böyle devam. Ölme ölme ölme. Tuttum onu da. Oğlum hepsinin kafasına kafasına attım da. O beni de keser. Kaç. Kaç kaç kaç. Aman ha. Aman diyeyim. Oğlum bu digi kaşınıyor. 3 saniye var doğmasına. Kardeş hayırdır? Duyduğuma göre ölmek istiyormuşsun kardeşim. Bakın oğlum abisi geldi kaç. Onun abisi tehlikeli.
もろき命でもこいてみよ。
Vallahi kenardan şöyle bir tane atarsam kafasına gelirse hemen şöyle kes kes kes. Güzel. De bir şey değil mi arkadaşlar? Öldük mü? O çok güzel bir stun kiti. Tebrik ediyorum. <laughs> Muhteşem. Ya uçan Zilong. Muhteşem yani, bayıldım o stun'a gerçekten. Bilerek biliyormuş karım mı? Anlıyorum hocam. Aferin ona. Çok güzel bir şey yapıyormuş. Gerçekten aferin.
弱き魂、闇の中で震えるがいい。
Acaba kazandırabilir miyiz? Bakacağız. Takım kazanmak isterse tabii ki de arkadaşlar. Takım kazanmak istediği sürece hiçbir maç imkansız değil. Kazanılabilir. Ama takım kazanmak istemezse o zaman imkansız. Güzel. <laughs> Tamam kazandık. <laughs> Kazandık kardeşim. Başarılı. Vallahi buraya atacağım da. Bana geliyorlar. Sen ne yapıyorsun? Çok iyi stun. Gel bakayım oğlum. Adamın kafasına stun'ı bir gömmüşüm var ya. Bekle. Ona da geliyor mu? Ona da geliyor mu? Olsun olsun. Minyondan kayarım. Selamun aleyküm. Seni tutamadın diye ölmeyeceğini mi sanıyorsun oğlum? Ben Lancelot'um lan. Lancelot Selena, Lancelot, Lan Selena öyle bir şeymiş de ben. Adını henüz biz de bulamadık.
時代はもう終わったの。
Hadi. Yok. Al bakalım bunu. Taşırız gibi ya. Cloud Link ben taşırız gibi. Hayırlısı. Elimizden geleni yapıyoruz yani. Öyle diyeyim. Dostum tostum. Ölme tostum.
私に従うか、死ぬか、選ぶがよい。
Ben bir artık base'e gidiyorum yeter.
Fulle fulle fulle. Tamam, let's go. Digi sıkıntı. Digi'nin de ultisini büyük ihtimalle ben alacağım. Başkası değil yani. Oğlum bizim takımdaki tek stun benim lan. <laughs> Bildiğin. Yani harbiden böyle o kalıstan benim. Bak Digi. Allah'ım. <laughs> Digi'nin her şeyi siniri bozucu olabilir mi ya? La bir karakterin. Oğlum ne oluyor? Al kafana. Bak giremeyiz. İpi sıkıntı. Bombaları sıkıntı. Ultisi en büyük sıkıntı. Kapat lan. Kapat. Ulti basıyor bir de. Ulti açtığın gibi var ya. <gasps> Oğlum ne yapıyorsunuz sapıklar? Vay sapık manyak sapıkları. Tövbe estağfurullah tövbe. Bunlar kafayı yemiş arkadaşlar. Tam da artist artist konuşuyordum. <laughs> Leslie ulti açtı diye ona artist laflar söylüyordum. Artistiklaflar.com. Sonra bir baktım. Ölmüşüm.
争いがなくなれば平和が訪れるとで も思ったのか。
Benim ölmem sıkıntı. Ben öldüğüm her an oyunu kaybedebiliriz. Bu lafı da çok söylüyorum bu aralar ya. Stun bekleyin kadar söylemiyorum ama. Tamam, orada aldık. Hadi be. Onlara şuradan şöyle bir stun. Kafasına. Ama Digi ultisi maalesef maalesef. Bekle. Allah kafana. <gasps> Aman ha. Bak arkadaşlar görmediniz. Gözünüzü kırpıyordunuz. Nasıl denk geldi ben de anlamadım. Bütün izleyenler gözünü kırptı o sırada. Ben de anlamadım kardeşim. Görmediniz deyip buraya yakın çekim zor efekti koyacağım. <laughs> Olsun, siz yine de görmediniz. Sıkıntı yok. Geldim kardeşim. Kurtarıcın geldi. Sakin ol. Adam yine de öldü oğlum. Ben ölmedim değil mi? Öldüm mü? Evet, ben de ölmüşüm. Ulan ikisi de tıklamalı ya. Sıkıntı. Long'dan kurtulsan Saber kesiyor. O da öldü. Öf öf. Adam 0'a 9 oğlum ya. 0'a 9 ya. <laughs> Neyse kazanabiliriz. Hala umut var. Sıkıntı yok. Tamam, inhibitor kulesi de açıldı. İnşallah kazanacağız.
出来損ないの英雄なんかより真の悪役の方がよっぽどいい。
Şimdi.
I'll take the orange buff.
Video çekmek böyle bir şey kardeşim, böylelerine sövemiyorsun. Bana mı diyorlar?
An ally has been slain. 深淵を覗くとき、深淵もまたこちら を覗いて いる。
Normalde de sövmüyorum ki kardeşim ben. Kaç kaç kaç. Ben bir şeyler çevirelim dur.
破滅を迎えよ。
Da bana gelecekler şu anki. Vallahi ne yapacağım? Taşımak için ne yapabilirim ona bakıyorum. Belki buraya ittirip falan bir şeyler yapabilir miyim diye de. Tutmaya gelirler işte ya. Oğlum niye iki kişi geliyorsunuz kardeşim? Çık Dige. Dige çık git lan. Çık git lan. Ben burada yoğum lan. Ben keserim adamı diye adam yanında geziyor ya. Ayırıp ayırıp kesecektim adamları. Bölme taktiği de. Bunu da yapamadık. Şu maç Digi olmasa o kadar basit ki. O kadar basit ki. Vallahi diyorum. Ama Digi var işte. Hadi oğlum. Nice kardeşim. De. Bekle. Ama bak bekle, şunun ultisini alalım. Oğlum iki kişi yok zaten. Niye TF yapıyoruz güzel kardeşlerim? Yok abi giremiyoruz. Tutuyoruz giremiyoruz. Hasarım da çok iyi ama giremiyoruz. Bunu görüyorsunuz değil mi? Alo alo Lord. Lord takım. Alo. <clears throat> Alo takım. hdizle.com. Oha. Harbiden oha. Görüyorsunuz değil mi? Bak ne dedim? Takım kazanmak istiyorsa dedim kazanırız. Kazanmak istemiyorsa yok. Gördüğünüz gibi herkes tek tek satıyor. Tek tek satıyor. Nasıl kazanacağız bilmiyorum. Adamlara erişemiyorum. CT çok. Öyle bodoslama girmeye gerek yok işte. Ben ultiyi alacağım diginin. Sonra bir daha tutacağım, öyle gireceğiz. Başka yolu yok. Al işte. Eyvah eyvah eyvah. <clears throat> Sakın bak sakın. Sakın. Aman arkadaşlar ya, boş verin. Boş verin. Boşa uğraşıyoruz yani. Elimden geleni yaptım gördünüz. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Atacağım abi. Bu videoyu da bir tane maça ekleyeceğim. Şu rezillikleri görün diye sırf ekleyeceğim. Hiç de sıkıntı yok. Yine de zevkli maçtı. Ben elimden geleni yaptım. Aksiyonlar da güzeldi. Ayrıca bunları da rezil edelim. Ne yapayım yani, görüyorsunuz. Halbuki o kadar basit kazanırız ki. Hiç önemli değil. İsterse 0'a 20 olsun gene kazanırız. İsterse o oynamasın 3 kişi yine kazanırız ama yok abi. Yapacak bir şey yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu rezillikleri de görmüş oldunuz. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.